Herkese merhaba. Bugün sizlere Facebook hesabınızı nasıl kalıcı olarak silebileceğinizi göstereceğim. Sağ üst taraftaki ızgaraya tıkladım. Burada ayarlar ve gizlilik bölümünün altında bulunan ayarlar bölümüne geldim. Bu ayarlar bölümünden Facebook bilgilerinin altında bulunan hesap sahipliği ve kontrolü bölümüne geldim. Bu bölümde dondurma ve silme seçeneği olacak. Buraya tıkladım. Hesabı sil dedim. Hesabı silme işlemine devam et dedim. Burada kal-, hesap kalıcı olarak silme ilgili bir şeyler demiş. Her neyse. Hesabı sil dedim. Bu hesap en son, e, güncelleştirmeyle ne kadar sürüyordu? on dört ya da otuz gün sürüyordu galiba. Hesabı sil dedim. Bakalım kaç gün olacak? otuz günmüş. otuz gün içinde hesabım kalıcı olarak silinecek ya da şifremi tekrar girerek hesabıma giriş yapabileceğim. Yani silme işlemini iptal edebileceğim.